Aa, o değil. Okey. Artık gidebilirim bence. Aha. Okey. O zaman. O. O. Oğlum bunlar bir şey vurmuyormuş ya. I just stopped by. See you later. Okay. Bye. Thank you for coming. Bir tane bundan alayım, belki lazım olur. <laughs> Aa. O şey ya, Koreliymiş. Demin gelen. Zaten anlamışsınızdır. Bence hiç riske atmayayım. Ih. Aha. Efendim. Ha, okey okey. Kolay gelsin. Yani ben bunları topluyorum da bunlar da çok bir işime yarayacağından değil. Ama toplayalım. Hazır gelmişiz. Bu ne yapıyor şapşik? Ödüm koptu. <laughs> Koruyamıyor. Yani alırım bunu. Oh, şiba.
Tamam şimdi ben bunu aldım. Bakayım başka. Öteki tarafa geçeyim bence. Tık tık. En kötü ölürüz yani. Değil mi? Hı. Abi yukarı çıkmak istiyorum. Okey. Hmm. Tamam bura bitti bence. Bunlardan da alayım. Lazım olur. Belki. Allah bildim. Okey. Hmm. Tamam. Hiçbir şey yokmuş. Oğlum. Lan. <laughs> Oh Oh. No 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 no. Okay. Okay. Abi en tepeye çıkmak istiyorum. Gerçi hiçbir şey yok gibi ama. İyi. Oha. Ee, Valla korkmuyor değilim ya. Snout. Buraya mı geliyorlar? Hmm. Bence artık yeter ya. Ben bakacağıma baktım gibi artık. Alacağımı aldım. En iyisi gideyim. Aynen. Güzeldi. Hatta şöyle yapayım. Aynen eşyalarımı bırakayım. Ve sonra gideyim. Yani bunlar saçma sapan eşyalarım var. Kendimi banlıyorum. Bay bay. <laughs> Aa, hadi bunu alayım, belki lazım olur. Böyle ekleyemiyor muyuz? O zaman channeling mi? Evet, banladın da nasıl olacak? Bu böyle değişmiyor muydu? Açmayacağım. Niye ya, ne oldu? Bu böyle değişmiyor mu? Kapatıp açınca diyecektim şey. Burada ne kadar güneş var ya bu saatte. Ha. Okey okey, yemek ye. Okey. Bunu alayım. Hangi yöndeydi şeyi söyleyebilir misin? En azından. Hani 1400 okey de az level'lı bir şey bas. Ha. Yok ya, neyse. Ya da yapayım mı? Messi mi? Hoş geldin. Aleykümselam. Hmm, Nereye koyduydum? Hı.
Yani illa yani okey. Tamam tamam, deneyeceğim. Dur ya, arkadan bir şeyler açayım böyle sessiz sessiz. Oyunun da müziği yok. Atı. Hoş geldin tekrardan. Böyle yapabiliyor muyum yoksa ha, şöyle gerekiyor galiba. Bununla bunu birleştirebiliyorum, değil mi? Aynen. Ee, yani bulunsun. Protection protection'dır. Buna yapabiliyor muyum acaba? Oha, bayağı oynamışsın sen. Ben mi? Nereye gittin ya? Ya aslında bayağı. Aa ana, nasıl ya? Evet evet, oynadım biraz. Çok oynamadım aslında da. Şöyle yapabiliyorum muyum? Bununla bunu birleştirsem de.